Kutup ayısı, koca dayısı, kutup ayısı, koca dayısı.
My head.
Ya gerizekalı Ersin alıcı yanındaki adam.
Ne atıyorsun ya?
Benim başlamadım.
I'm armored up.
Hareket edemiyorum.
What?
Neden hareket edemiyorum?
Biliyorum, geçen el ahımı almıştın kanka. Ama maç sonu ananı s**.
Kral özür,
Niye hareket edemiyorum?
kral özür dilerim ya. Ben şey sanmıştım. Bu sarışın kızlar öyle yapar, ben beğenirsem güzel yaparım olayı.
İyi siktim
I've played laser tag before, okay?
Bak şimdi uyandı.
Şunu siksenize kanka.
Şimdi Bak şimdi uyandı.
Devil. Ne yaptın kanka?
Bak E'ye bastım da amına koyayım, buna basamıyorum vallahi billahi.
Ee, evet.
Devil mi şüphelendi? Nerede?
Arkadaşlar Devil önümde.
Abi vurmayın tarayın dedi iki üç el sonra. Kırdım evet ama.
I'm going to track this one.
Tamam takip edin abi. Önümdeki
Devil Devil Devil.
D L amına koyayım. Kıran yemek çarpacağım D L. Önümde ya abi L mi?
Ya orospu.
Ya ananızı sikeyim. Ben helal olayına bak. Avradını sikeyim. Avradını.
Oğlum ne oldu adamı?
Devil yürü.
Oğlum niye bir saniye.
Yürü.
Aha.
Yürü.
Yukarıdan kim indi? Yukarıdan kim indi? Daha demin yukarıdan kim indi?
Oğlum herkes aşağıdaydı artık engelli.
Hayır, biri yukarıdan indi gördüm.
Oğlum ben inmedim, aşağıda adam var hala. Ben değilim, aşağıda adam var hala. Görür müsünüz?
Bunu mu kesiyoruz?
Sik. Lan gece olmadan sik şunu, öleceğiz.
Bu mu?
Oğlum Hemen
Var mısınız siz? Ben şu ileriden geldim.
Baba Promen. Baba Promen. Baba Promen. Canavarı kovalıyor Baba Promen. <laughs> Baba Promen. Baba Promen. Geçeyim şuradan. Enayi.
Enayi neredesin enayi? <laughs> Geri
Melih.
Ne?
zekalı.
Kim oğlum safe'se kim gelsin yanıma.
Ne dedin? Neredesin oğlum?
Sen misin kanka? Sen misin?
Siktir git lan sen infektesin orospu çocuğu.
Kim?
Poyraz?
Efendim niye?
Kanka sensin değil mi?
Melih.
Zaten sen almışsın benim, evet.
Tamam. Seni koruyacağım kanka.
Melih uçuyorsun Melih gel buraya.
Tesla yarra.
Öleceğiz Melih.
Kimseye güvenmiyorum abi ben.
Kanki buraya gelsene. Buraya gel Bekmen, buraya gel.
Abi bak şu tarayıcıyı bana verin.
Şunu al. Şunu al.
Telliyorum ya da yakacağım. Ber bekleyim garanti.
It's guess who's infected.
Beni D L'yi düşüreyim, oy vererek bitiyor zaten.
Bekleyim garanti infekte.
Tamam olur.
Ha, kanki atma ya.
Sebep?
Kanki ben Melih ile arkadaşım, tamam mı? Şimdi D L'yi düşüreceğiz, oy vereceğiz.
Kanka atma diyen ağzını sikerim. İkinizsiniz lan işte.
Sus lan.
Kim la? Yalan söyleme kardeşim.
Senin olmadığın ne malum?
Böyle şeyler de yalan olmaz.
Ha?
Oğlum tarayın beni. Tamam. Ya kandırıyorlar Melih. Uçuyorsun amına koyayım.
Kör oldum. Kanki vur şunu beni.
Vur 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 bunu vur bunu vur bunu vur.
Oyla Melih.
Vur onu lan kaybedeceğiz vur.
Beni kaldır.
Aa.
Ya Berkay beni niye vurdun? Al.
Sensin kanka. Yani kanka.
Es otur ağla. Sarı sik.
Ya sana söylüyorum benim orospu evlatları.
Oğlum.
Anasını siktiğimin orospu çocuğu.
Amına koydum. Arkadaşım bu benim. Biliyordum ki zaten.
Çıktı, bağlantısı kesildi.
Mal ya.
Lan beni. <laughs> Bir an güzel diye bir şey diyecek sandım biliyor musun?
Abi sus bir dakika. Pardon kanka ya, sana inanmamakla hata yaptım.
Amına koyayım vurdun beni geri zekalı.
Kanka sen sandım ya.
Bu yerler böyle Melih. Bir daha güveneceksin.
Ama sen de özür dile.
Abim ben niye, ben niye özür dileyim?
Bana küfür ettin.
Ben sana oyunu okumuşum, önüne senaryoyu yazmışım.
Ama küfür ettin.
Kanka haklı olanlar her zaman isyan eder. Bunu unutma.
Ama öyle küfür edilmez. Ayıp.
Kanka sen orada o adamları vursaydın ben seni baş tacı da yapardım. Ama sen ibneliği seçtin.
Yanlış yoldasın Melih.
Kanka yanlış anlamışım, ne yapayım?
Şimdi gece bizi yeme ama.
Ben orada canımı kurtarmak için haykırdım. Sen bunu nasıl görmüyorsun?
Çok haklısın abi.
Bir bir biri biri nerede? Bakar bakar bakar.
Devil tanısan mısın lan kahpe?
yirmi altı saniye önce. yirmi altı saniye önce. Göt veren.
Devir.
Dekoyu attım.
Devir.
Attım izleyici izliyorum peşindeyim
Hmm.
He.
orospu.
Sen mi içtin Devir?
yirmi altı saniye, otuz sekiz saniye önce.
Nasıl?
Ben ne alaka durduk yere gene.
Oğlum ben oradan geçtim nasıl?
Senden şüpheleniyorum. Az önceki elde senden şüphelendim zaten.
Kay bu bir itiraf mı
Yok yok.
Gene senden şüpheleniyorum.
kahpe?
<laughs> Yok. Ben şeyi gördüm, görev yapıyordu. Şey değil, İbo değil. Yani İbo'yu gördüm görev.
Terör örgütü öfkelendi diyor lan.
Geliyor, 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 geliyor.
Allah! Tuttu beni, vurun. Helalsiniz de ben öldüm, yeniden doğuyorum.
Allah Allah.
Aha.
Kime panzer bastım lan ben?
Berkay'ı, Berkay'ı elesenize.
Böyle değil, böyle değil.
Berkay'ı eleyin. Hepimiz beraberdik, terör dönüştü.
Bu değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Berkay hariç hepimiz yan yanaydık.
Orospu.
Kral.
Beyler kimi kaldırdım?
Kral.
Kime basıp panzehir bastım ben ya?
Bir dakika. Bir dakika bir sessiz olun.
Ya bana ne amına kodumun çocuğun, hepimiz yan yanaydık.
Bu bu bu. Yüzde yüz bu kanki.
Görmedin mi ya?
Bu yüzde yüz bu. Emin oluyorum. Nereden eminsin deyin.
Beyler cevap versenize.
D L benim yanımdaydı.
Bu mu?
D L değil.
Kral. Nereden eminsiniz desene bir. Nereden eminsin desene bir.
Kanka ben birinden korkup fotoğraf çektim. Kimdi o?
Ben seni yerden kaldırdım işte gerizekalı.
Yo ben düşmedim ki.
Kral.
Ben biri benim fotoğraf çekti, ben birini yerden kaldırdım.
Yo ben fotoğrafı ben çektim de ben düşmedim.
Oğlum bana kim vuruyor? Oğlum beni vuruyor, beni vuruyor.
Tamam vurma, o değil, o değil.
Oğlum siz gerizekalı mısınız? Cevap versenize.
Arda beni vurdu bu arada.
Amına koyayım yanlışlıkla W'ye basıyormuşum kanka.
Kanka Arda'yı tarayalım mı ya? Arda'yı tarayalım mı kanka?
Arda'yı tarayalım, beni vurdu.
Gel tara, tamam gel. Tara. Tara.
Tamam geç oraya.
Lan bozdu bozdu amına koyayım. Tarayıcıyı bozdu. Arda'yı sik ya.
Arda mı?
Gerizekalı mısınız kanka?
Tarayıcıyı bozdu. Anasını siktiğimin
Bozdu.
Nasıl çalıştığını bile bilmiyorum ama.
yaratığı.
Bozdu, bozdu.
Aa, Arda olmadı bak. Koçum benim.
De bahanesi aynı amına koyayım.
Koçum benim. Arda.
Sert pompaladım.
Arda. Arda olmadı bak. Ardacım benim.
Arda, Arda, ah Arda, vah Arda.
Neyse bekleyelim son geceyi ya. Götü yiyen gelsin.
Ben kaçmayacağım amınıza koyayım.
Aman Arda, Arda.
Bence ikisiydi kanka da.
Alın sanata bir saygınız olsun, susun lan.
Bence Berkay değildi.
Sanata bir saygınız olsun, susun. Arda, Arda, öldü Arda. Ah Arda, vah Arda. Ah Arda. Alkışlayın.
Two barrels of pain.
Oğlum alkışlasanıza lan.
Çaldın mı lan yarrak?
Özürlü evladı nasıl çalacağım lan?
Stay down.
Vurma vurma.
Niye çaldın?
Oğlum sanat sanat.
Niye vurdun?
Melih iki oyda
Sanat lan.
Niye vurdun?
bitiyor kanka.
Sanat sanat.
Şunu vur, şunu vur bitirek.
Lan niye kaldıramıyorum ben seni?
Şunu vur bitirek. Neredesin Melih?
D L'yi mi?
Ha, neredesin?
D L.
Kanka şakaydı ya.
D L. D L.
Melih dönüşmeden vurak şunu nerede?
Şaka şaka.
D L V L.
Melih D L nerede? Dönüşmeden oylayak şunu ya, bitti.
Burada, burada, burada.
Melih ne bakıyorsun?
Burada diyor, ora nere? Canavar benim yerimi görüyor mu?
Yok kanka dur. Sinyal taktım.
Kapsül toplamamız lazım, yerleştirmemiz lazım.
Nereye gidiyor bu? D L değil kanka bu ya.
Beyler devil. Adamı vurdu, içeri girdi direkt.
Ya nerelerden info gel.
Devil, devil.
Adamı vurdu, içeri
Devil.
Lan na- elimle nasıl vurayım
girdi.
D L değil.
aptal.
D L değil. Devil.
Kanka
D L yanımdaydı.
Aynen beyler.
nerelerden info geldi. İnfek, infekteler ölmüş çıkabiliriz ya.
D L, D L'nin de arka tapasına bir şey yaptım. Ee, G P S taktım.
Oğlum infekteler ölmüş çıkabiliriz.
Değildi.
Rahatız, gelin çıkış.
Beyler bunu söylüyorsa D L'dir am. Gelin çıkabiliriz diyorsa.
Ya amını siktiğim. Zaten infekteleri ben öldürttüm.
Devil kanka, devil.
Sayemde bir yere geldin.
Kanka Devil'i vuruyorum bak.
Sanki D L,
Gel gel. Gel kanka.
D L'den emin misin? D L'den emin misin sen?
Eminim kanka değil.
Kim o ya? Bana infekte diyen kim? Götünün iki yüzünü fotoğrafını. Kim o?
Melih vur şunu. Vur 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 şunu. Vur şunu Melih.
Beni kurtar.
Ne yapıyorsun sen?
Bir dakika.
Artık kimseden korkmuyorum. Bir de beni üstüme koşarsan senin kafatasını bölerim.
Değilim ben değil.
Aa, bir ses duyarsan üstüme koşarsan seni ikiye bölerim.
I'm getting out of here.
Tamam. Çok iyi.